Bu arada gelinimiz kaymaçina tatlısı için yumurta ve şekeri karıştırıp çırpmaya başlıyor.
Geçen gün de tavuk pişmemişti. Tavuk çok tehlikelidir.
Evet, geçen günde
Tavuk mu?
Tavuk yaptı bir gelimiz içi çünkü beyaz un koymuş.
Aa, aksine ben etten korkuyorum her zaman. Yani tavuk çok kolay pişen bir şey. Onu pişmedi.
Vallahi anlamadık işte Yasemin.
Neydi? Nasıldı Zuhal Hanım? Yani sarma mı?
Rulo tavuktu, içi sebzeli.
Allah Allah.
Ha.
Hatta ben onu yapacaktım da sonra vazgeçtim. Çok basit derler diye.
Aman iyi ki yapmamışsın. Bu, hava, bu hafta tavuktan gidiyoruz. İçinin garnitürleri de hazırdı halbuki. Yani çok vakit kaybettirecek bir şey de yoktu.
hazırdı, evet.
İçine beyaz un koymuş.
Fazla bir şey yoktu ama.
Beyaz un koyunca...
Heyecan mı yaptı acaba?
Ya
Vallahi sen yapma heyecan.
Aa, hedefim o şekilde.
ben o kadar senelik
Sen ne yapıyorsun?
Ben şu an kaymaçanı e, hazırlığını yapıyorum. Şey.
Ay çok merak ettim o tatlıyı Yasemin.
Ya tadı ben de ilk defa denedim. Hatta deneyip de yapıyorum.
Ha öyle mi?
Tadı çok hoşuma gitti.
Zuhal Hanım.
Hafif böyle.
Sen annenin evinde girer miydin mutfağa?
Ya ara ara hafta sonları ama özellikle tatlı, kekmek o tarz şeyleri yapardım.
Düşkün seviyorsun da.
Evet, elimde yatkın olduğu için.
Aa bak.
Ama yemek çok yapmadım gerçekten. on beş yıldır çalıştığım için annem hep mutfaktaydı.
Şu an çalışıyor musun?
Evet ama şey pandemiden dolayı hamile olduğum için e, kısa çalışma olarak evdeyim şu an.
Anladım anladım canım. Ay bir de hamile gelinimiz.
Evet, iki kişi yarışıyorum.
Evet.
Aman kendini kötü hissedersin. Başın döner, miden şey olur, izin iste.
Tamam, o, öyle bir şey olursa belirtirim ama çok şükür şu an iyiyiz.
Müsaade ederiz biz sana bir iki dakika. Tabii ki tabii ki. Evet gelinimiz üç aylık ve de iki buçuk aylık hamile.
Eh.
Evren ne diyor? Heyecanlı.
Evren çok heyecanlı. Her gün gittiğimde soruyor böyle.
Şey dedi mi? Ay ne yaptık biz ya, daha erkendi biraz falan.
<laughs> Yok yok, o memnun.
Bana ne bana ne söyledi biliyor musun?
Annem de mutluluğunu görünce.
Anne dedi sen çocuk istiyorsun diye hemen sana çocuk yaptım dedi.
Sizin için torun. E o zaman siz bakacaksınız.
<laughs> Ben bakacağım zaten.
Aa da, da vermez kimselere.
Kimseye vermem zaten.
Vermez kimselere.
<laughs> Kimselere vermem.
Yalnız senin biraz bir küsme huyun varmış. Biraz kindardır dedi anne.
Maalesef.
Niye öyle yapıyorsun?
Ya uyumu sevmiyorum gerçekten ama kova burcumdan mı, kendi yapımdan mı?
Değiştir. Ha, ne oldu, kızdın mı unutamıyor musun bir türlü?
Ya evet, damarıma basıp böyle şey yaparsam, hafızama kazarsam
Bak burada mikser var, teflon tava gibi. Ne söylesek tutmuyor. Bak istediğin kadar saydır, söyle, kız.
hiç duymuyor.
Duyuyor, buradan giriyor, buradan çıkıyor. Dert üstü müradır.
En güzeli.
Gamsız, tasasız bir varlık.
Kindar olmak hiç iyi bir şey değil Zuhal Hanım.
Zaten sevmiyorum ben, huyumdan nefret ediyorum ama değiştiremiyorum.
Kızımız aynı ranzada yattığı kardeşiyle altı ay konuşmamış.
Ciddi misin sen? O bayağı damarlıymışsın.
Gerçekten. Aynı şey, o insanı yok sayabiliyorum.
Çok damarlı.
Yani yanımdasınız ya, sizi yok sayabilirim. Yani yokmuş gibi davranırım.
O, o derece yani.
Kesinlikle.
Aa fenaymış. Annen de diyor ki çok çekiniyorum bu huyundan. Ağzımı açmıyorum, gık gık demiyorum ki küser de aman oğlum da aynı evdesiniz bir de. Şey çıkmasın, bozulmasın aramız diye diyor ama.
Yok ya.
Ya.
Annemle öyle hiç zaten çok şükür.
Sen iyi kayınvalideye düşmüşsün ha. Böyle dişli dilli bir kayınvalide olaydı.
Evet. Ay yok yok.
Bak bakalım kim kime kim besliyordu.
Yapamazdım ki. Kendi huyumu biliyorum, yapamam.
Ha. Eltin'le aran nasıl?
Ay Ersin de çok tatlıdır.
Ay sen hariç herkes çok tatlı anladığım kadarıyla.
Ben çok şanslıyım ya eşimden. <laughs> Aa, aşk olsun.
Siz kendiniz diyorsunuz, sizin beyanınız. Şu buzdolabını kapatın.
Aa, bak şu an kırıldım.
O sizin beyanınız şekerim. Annen diyor, sen diyorsun, ben bir şey demedim.
Yanlış beyan ettik o zaman.
Ben bir şey demedim yani.
<laughs> Üzüldüm şu an bunu yansıttığımıza.
Ay iyi bari. Oh bakıcınız da var evde. Aman tabii canım ben de olsam ben de öyle doğurayım. Aman kayınvalide bakacak nasıl olsa elleri havada bekliyor.
Vallahi seve seve de bakarım.
Ama torun çok tatlı diyorlar.
Çok tatlı.
Evet şu an ne koydun? Süt mü koydun?
Ee, önce şekerimle e, yumurtamı çırptım.
Tamam.
Sonra sütümü, vanilyamı ekledim. Şu kaymaçina tatlımız hazır.
Tamam.
Kaymaçina nerenin tatlısı?
Arnavut tatlısı.
Arnavut tatlısı.
Evet.
Yağ yok, un yok.
O ne güzel.
Aynen.
Sade yumurta.
E sağlıklıymış da aynı zamanda.
Kesinlikle o yönden de zaten çok güzel.
Yumurta.
Ve yemekten sonra çok hafif bir tatlı.
Kaymaçinayı kayınvalidenden mi öğrendin?
Ya şöyle öğrendim derken.
Senden öğrenecek hali yoktu. Bedensiz.
Aşk olsun Zuhal Hanım, ben de çok güzel yemek yapıyorum.
Beş yıl uzayda kara delikte sürüklenmişsin ya tam beş. Hiç uzaylıya falan rastladın mı?
Nazire Hanım bize kızıyor ama aslında hepimiz uzaylıyız. Ben her gün bir uzaylıya denk geliyorum. Uzaylılar kel, çirkin, kısa boylu ve yeşil olurlar. O yüzden kızdım diyor.
U F O görmüş de dün Nazire Hanım. Dün görmemiş de yani daha evvel görmüş.
Evet.
Dün görmemiş, gün görmüş bir hanım ama. Ee, diyor ki U F O gördüm ben diyor bayağı o çalıştığı yerde. Von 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 yaklaştı ben korktum kaçtım diyor.
Görmüş olabilir.
Halbuki insan bir uzaylı görsen bir oturup bir iki kelam etmez mi insan, bir şeyler sormaz mı? Ben merak ederim şahsen. Tabii onlar bizim dilimizi biliyorlardır diye düşünüyorum. Bütün dilleri biliyorlar.
Uzaylılar keşke Türkiye'ye gelse.
Uzaylılar Türkiye'ye gelse seni görseler selamun aleyküm diye vay can kardeşim diye sarılırlar.
Buraya gelseler kesin tavla oynardım. Zuhal Hanım, bu arada kızımızın eşine bebek yüzlü diyorlar.
Evet bir göreyim şu resmini ya. Bakmaya doyamazsın. Kız gibi yüzü var dedi annen eşin için. Baby face diyorlar.
Telefonda resmi, telefon budur.
Buyurun Zuhal Hanım.
Sen, sizin aile albümünüz şu an mikserin elinde.
Aa, aa, evet. <laughs>
Aa evet benziyor da size.
Evet, insan diğer yarısına benzermiş. Ben de çok benzetiyorum eşimle kendimi.
Aa, çok tatlı. Hadi bakalım Allah mutlu etsin bir ömür boyu.
Teşekkürler. Amin inşallah.
Bebeciğiniz de geliyor.
Amin, amin inşallah.
İnşallah.
Cinsiyeti belli mi?
Yok, o daha belli değil.
Belli değil ama isterseniz öğrenmeyin. Sürpriz olsun.
Zaten gittiğimde her zaman diyorum doktora, e, hani bir ihtimal belki belliyse söylemeyin.
Söyleme değil mi?
Arkadaşım var. Çok heves etti, şey yapacakmış, cinsiyet partisi yapacağım dedi.
Cinsiyet partisi nasıl oluyor?
Ya cinsiyetini bize artık nasıl öğretecekse balonda ya da bir kutuda ya da bir pastada o şekilde öğreteceğim dedi.
Tabii kutuya koyuyorlar.
Hani onu çok heves etti arkadaşım.
O kutu açılıyor, balon çıkıyor. Pembe ise kız, mavi ise erkek. Evet, patlıcanlar e, közleniyor.
Evet, hünkâr beğendiğimiz için.
E, kaymaçina fırına girdi. Kaç dakikası geçti mikser?
Zuhal Hanım, şu ana kadar geçen süre tam on beş dakika.
Oh maşallah.
Hadi bakalım sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Teşekkür ederiz.
Evet, bebeği, be, bebek bekliyor gelinimiz, hamile şu anda.
Evet.
Onun şansına olsun
Evet,
Evet
diyelim bugün.
şansına zaten geldi.
inşallah.
Siz lütfen tadınız, maskenizi indirin tadın. Lütfen tadına tuzuna bakın.
Tamam.
Evet.
Tuzdan yana bu hafta dertliyiz.
Evet.
Tuzlar yoktu.
Valla tuz, baharat elimin ayarı gayet güzeldir ama inşallah bugün de lezzetli lezzetli size yedireceğim.
Ay inşallah o el ayarı çok önemli. Aynen öyle. Hadi bakalım kolay gelsin.
Sağ ol,
Gönlüm
Teşekkürler.
teşekkür
Çok sağ
senden yana bugün.
ederiz.
olun. Çok teşekkür ederim.
Hadi güzel yap yemekleri ne olur.
İnşallah.
Fırına üstte iki yüz elli iki yüz seksen dereceye atmayın.
Yok yok.
Fırının derecelerini siz de...
En üste koyup çiğ
Evet.
Geçen kayınvalide yaptı çünkü gelinine.
getirmeyelim. Aa.
Açmış fırını sonuna kadar köklemiş.
Ha, yok canım, annem öyle müdahale etmez ama uyarır en azından.
Yap. Siz uyarın. Mikser sen de uyar.
Evet.
Söylemesem de konuşacaksın zaten.
Hemşehrilerim zaten, muhakkak uyarırım.
Uzaylı.
Hoşça kalın Zuhal Hanım. Şu ana kadar neler yaptın Yasemin?
Şu ana kadar kaymaçina tatlımız, kaymaçina tatlımızı attık.
Kaç derecede ne kadar pişecek?
yüz seksen derecede alt, tahmini kırk beş dakika, altmış dakikaya da belli olmuyor çünkü.
Bu arada tatlıyı on beş dakikada tamamladın.
Tatlı çok basit aslında, hafif ama...
Doğru, yemeklerinde basit.
Aa, kim demiş onu?
Çorbayla devam eden yarışmacımız hemen tavuk etlerini yıkayıp haşlamaya başlıyor. Bu nedir gelin hanım?
Bu dana kuşbaşı. Hünkâr beğendiğim için etlerimi şimdi...
Ne kadar dana kuşbaşı var?
Burada bir kilo var şu an.
Ne yapacaksın bu etleri?
Ya bir buçuk istedim aslında ben. Hani belki dediğim şey olabilir. Yetmezse falan diye ama şu an bir kilo et yetecek gibi.
Ana yemek Hünkar Beğendi'nin dana kuşbaşı etleri yıkandıktan sonra mühürleniyor. Ispanakları hangi yemek için kullanacaksın?
Bu ıspanağı Arnavut böreğim için kullanıyorum.
Arnavut böreği mi daha güzel yoksa boşnak böreği mi?
Vallahi herkes, herkes Arnavut böreğini söylüyor ama Boşnak böreği de güzel.
Valla o konuyu annem değinsin.
Anneciğim aslen nerelisiniz?
Ben aslen İstanbulluyum ama annemler, babamlar Yugoslavya göçmeni.
Arnavut böreği için temizlenen ıspanaklar doğranmaya başlıyor. Yasemin yarışmaya katılmayı eşin mi istedi?
Evet, şeyi programı izlerken dedi ki siz neden katılmıyorsunuz dedi. Annem dedi doğru söylüyorsun, biz niye katılmıyoruz?
Belki de bebeğine uğurlu gelecek.
İnşallah.
İnşallah.
Onun zaten nasibi için şansına katıldı.
Onun şansına katıldı.
Arnavut böreğinin ıspanakları doğrandıktan sonra sırada kuru soğan var. Yasemin, kayınvalidenle ayrı yaşamak istemez miydin?
Ya ilk başta istiyordum. Çünkü dediğim gibi zor insanım, kendimden korktuğum için istedim ama annemle yaşadıktan sonra iyi ki de dedim ayrı ev değil, birlik var.
Evde temizliği kim yapıyor?
Beraber.
Beraber yapıyoruz.
Evet.
Peki yemekleri kim yapıyor?
Çoğunlukla annem, o da neden? Yani şu an hamile olduğum için kokular falan beni bayağı rahatsız ediyor. Biraz da bebişimiz uyku yapıyor bende. O yüzden sağ olsun annem de yardımcı oluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.